İstanbul'da ise Sefaköy'de İETT otobüsü yolda kaldı, İş yolculara düştü. Otobüsten inen yolcular otobüsü ittiler efendim. Aynı olay daha 3 hafta önce İstanbul'un farklı bir ilçesinde de yaşanmıştı. Vatandaşlar duruma tepkililer tabii.
Zavallı İBB. Bugünkü rezillik.
Bu görüntüler 3 hafta önce Sarıyer'de kaydedilmişti. Bu görüntü ise dün akşam saatlerinde Sefaköy'den geldi.
Bugünkü rezillik.
İki farklı ilçede kaydedildi görüntüler ama mağduriyet aynıydı.
Zavallı İBB.
İBB taşımıyor. Halk taşıyor İBB'yi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait İETT otobüsü yine yolda kaldı. İş vatandaşa düştü.
Hey maşallah, hey maşallah.
Normalde otobüsün onları taşıması gerekiyordu ama bu kez iş değişti, yolcular otobüsü taşıdı.
İBB taşımıyor. Halk taşıyor İBB'yi.
Sefaköy'de bilinmeyen bir nedenle arızalandı İETT otobüsü. İçinde yolcular vardı. Başka bir otobüs gelmeyince yolcular otobüse karşı vefa örneği sergiledi. Hep birlikte otobüsü ittiler.
Saat 8.30. Yer Sefaköy İstanbul.
Sarıyer'de yaşanan olayın ardından 3 hafta geçmesine rağmen aynı olayın İstanbul'un bir başka ilçesinde de yaşanmasına vatandaşlar tepki gösterdi.
İBB çalışıyor, 16 milyon için çalışıyor. Ye İmamoğlu paraları ye.
İBB taşımıyor. Halk taşıyor İBB'yi.